Şimdi bunu isterseniz iki ayrı bölüme ayıralım. Hanımlar bazen adet kanamasının devam etmesini arzu edebilirler ve bunu menopoz geciktirmesi olarak tanımlayabilirler. Ama tıbben bizim tarafımızdan baktığınızda biz menopoza ait şikayetleri ortadan kaldırarak adet görmeden de bu durumu ayarlayabiliriz. Bu kadının elbet yaşı ile ilgili bir olay. Eğer bir hanım maalesef 40 yaş veya öncesinde menopoza girmişse tabii yakışanı onu her ay eskisi gibi adet göstererek tedavi etmektir. Ama bir hanım 55 yaşında menopoza girmişse artık 55 yaş sonrası adet görmesi değil, şikayetlerinin sıcak basması gibi bazı şikayetlerinin tedavi edilmesi gerekir. Bu her ay adet görme olayı veya adetin uzatılma olayı bir sınır çizmek gerekirse herhalde 52-53 yaşına kadar adet göstererek uzatabiliriz. Ama o yaştan sonra zaten doğal olarak da kanaması çok kabul edilebilir bir olay değil. Adeti olmasa da şikayetlerini tedavi edici bir şekilde devam edebiliriz.